Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bunny hop nasıl yapılır? Yani şöyle bir ilk, ilk bunny hop şey, bir Amerikan bunny hop var, bir de İspanyol var. İspanyol ilk baş böyle, Amerikan ilk baş öne çekip böyle. Dur dur. Arkadaşlar ilk baş İspanyol'dan başlayacağız, yani böyle. Şimdi geliyorum. Arkadaşlar bunu yapabilmeniz için kendinizi öne vereceksiniz. Pedalları böyle tutacaksınız ve kendine çekeceksiniz böyle. Şimdi arkadaşlar Amerikan'ı göstereceğim. Yani ilk başta öne çekip arkayla birleştirme yapacağım. Bu biraz daha zor ama benim için. İlk baş ben İspanyol'da öğrendim ki. Neyse geçelim hadi. Arkadaşlar bunda şöyle bir teknik var. Hemen yapmanız gerekiyor. İlk baş hemen öne çekip hemen arkaya vereceksiniz. Ve dur bir dakika. Bu biraz olduğu gibi. Yeniden. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Her şeyi öğretirim. Arkadaşlar yeniden dediğim gibi kendinizi öne böyle vereceksiniz böyle. Sonra ayağınızla öne kaldırmayacaksınız. Ayağınızla kendinize çekeceksiniz. Bunu tekrardan açıp deneyin zaten. Anlarsınız nasıl yapılacağını.